Merhaba arkadaşlar, Sonsuz Sefer YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Muğla ili Köyceğiz ilçesindeyiz ve Köyceğiz mahallesindeyiz. Burada çok güzel bir imarlı arsamız var. Onun tanıtımı için geldim buraya. Arsamızın hemen yanında akan bir deresi bulunmaktadır. Şimdi size o dereyi göstereceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arsamızın sınırı hemen alt tarafında bulunan deredeyiz. Burada temiz su akıyor. Burası arsamızın alt tarafı. Şöyle yerimiz 35 metre yola cepheli. Görüyorsunuz yan tarafta hemen yine evler yerleşim içinde bir yer. Hemen karşıya inşaat yapılıyor. Tabi bunlar planlı projeli. Bu yerimiz de planlı projeli olduğu için buraya aynı villa yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar arsamızın sınırı buradan başlıyor. Bu şekilde aşağı doğru iniyor sınır. Tabi bakımsız bir yer şu anda. Otlar var. Bu kavak olan yere kadar gidiyor. Kavak olan yerde akan dere var. Dereden sürekli su akıyor. Az da olsa yazda da yine su akıyor. Burası 2300 metrekare. İçerisinde eski bir köy evi var. Yaklaşık 85 metrekare iki kat, 2 adet villa çıkıyor arsamızdan. Köyceğiz mahallesinde olan yerimiz satılıktır. Detaylar açıklama kısmında. Bu yeri almak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar Köyceğiz köyünden genel bir video çekiyorum şu anda. Burada yapılan villalar var. Yapılar var.